Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün size dereotlu poğaça yapacağım. Dereotlu poğaçamız için 125 gram eritilmiş ve soğutulmuş katı yağ kullanıyorum. Bu tereyağı olabilir. Tereyağı olabilir, tereyağı olabilir, margarin olabilir. Herhangi bir katı yağ 125 gram eritiyorum. Ve böyle aldık. Soğuk olacak. Buna dikkat edelim. Ve bir bardak sıvı yağ. Böyle karıştırıyorum. Bir su bardağı yoğurt koyuyorum. Bir tane yumurtanın sarısı ve beyazı, yani bir tam yumurta ve bir tane yumurtanın da sadece beyazı, sarısını üstüne sürmek için kullanacağım. Bu şekilde sıvıları karıştırıyorum. Sıvı olan tüm malzemelerimizi karıştırıyorum. Evet, sıvı malzemelerimizi böyle homojen bir şekilde karıştırdık arkadaşlar. Şimdi katı malzemelerimize geçiyoruz. 5 su bardağı unum var ve içinde bir paket kabartma tozu var. İkisini birbirine karıştırdım ve şimdi eleyeceğim. Böyle eleyerek karışımımıza ilave ediyorum. 5 su bardağı un ve 1 adet kabartma tozunu karıştırdım. Böyle eleyerek sıvı karışımımıza ilave ettim. Yoğurmaya başlayacağım ve içine bir bağ dereotu. Benim bağ küçüktü bu arada. Yarım bağ da olabilir eğer büyükse dereotunuz. Bir bağ dereotu ekleyeceğim. Yıkadım, doğradım. Evet, bu şekilde hazır.
Bu şekilde yoğurmaya başlıyorum. İçine de bir çay kaşığından biraz fazla tuz koydum. Tuz tamamen sizin peynirinizin tuzluluk oranına bağlı. Ben içine peynir koyacağım bu poğaçanın. Dereotumuzu da ekliyoruz bu şekilde. Peyniriniz çok tuzluysa bir çay kaşığı kadar tuz koymanız yeterli olabilir. Onu tamamen kendinize göre ayarlamanız gerekiyor. Benim dereotum bir bağdan da az çıktı. Küçük almışız. Bu şekilde hamurumuzu yoğuruyoruz. Dereotumuzu hamura homojen bir şekilde dağıtıyoruz. Hamurumuzu güzelce yoğurduk arkadaşlar. Yumuşak bir hamur elde ettik. Ele yapışmayacak. Kulak memesi kıvamında böyle bir hamur elde ediyoruz. Şimdi poğaçalarımızı hazırlayacağız. Büyüklüğünü kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Böyle avuç içi kadar yapıyoruz. İçine birazcık peynir koyuyoruz. Böyle. Sonra kapatıyoruz. Bu şekilde ve poğaçalarımızın şekli böyle oluyor. Böyle avuç içi kadar yapıyoruz. İçine biraz peynir koyuyoruz ve kapatıyoruz. Bu şekilde de şekil veriyoruz.
Poğaçalarımıza şekil vermeye devam ediyorum. Böyle. İçine biraz peynir koyuyoruz. Kapatıyoruz. Ve böyle şekil veriyoruz. Bu karışımdan büyük ihtimalle, yani bu malzemelerden 2 tepsi çıkacak. 2 tepsi çıkıyor genelde. Poğaçaların büyüklüğüne bağlı. Verdiğimiz şeklin tabii büyüklüğü de önemli. Ama genelde 2 tepsi poğaça çıkıyor. Böyle şekil veriyoruz.
Du up du up du up du. Ay, anne kale oldu. Anne yuvarlak oldu ve kale olmuş.
Oo.
Kırmızı kale olmuş. Bak kale olmuş böyle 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 böyle.
Hadi canım.
Ben buradan bakıyorum anne. Çok az kaldı.
Sen çekiyorsun yani şu an.
Anne bak.
Anneyi kameraya mı çekiyorsun?
Evet.
Ne yapıyor anne?
Anne de yemek poğaça yapıyor.
Poğaça yapıyor, dereotlu.
Poğaça yapıyor, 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 yapıyor.
Böyle içine peynir koyuyoruz. Sen de yiyecek misin?
Anne.
Sen de yiyecek misin?
Benim elim yok. Benim elim yok ama.
<laughs> Sen de yiyecek misin?
Ne? Deniz yok burada.
Sen de yiyecek misin?
Benim yok. Bak bastın işte.
Evet. Poğaçalarımıza şekil verdik. Şimdi üzerlerine böyle yumurta sarısı sürüyoruz. İsterseniz çörek otu da kullanabilirsiniz. Ben bir tepsiyi çörek otlu, bir tepsiyi de çörek otsuz yapacağım. Bir değişiklik olsun dedim hayatımızda. Normalde hiç çörek otu koymamıştım. Ama o da güzel olabilir. Bu şekilde tamamlıyoruz ve fırına vermeye hazır. Şu dereotlu poğaçalarımız. Çok severek yiyeceksiniz. Kıyır kıyır poğaçalar oluyor.
Pastaneden aldıklarınızdan çok çok daha güzel oluyor. Hepinize tavsiye ederim. Şimdi bu şekilde fırına vermeye hazır poğaçalarımız. Evet arkadaşlar, tüm bu hamur karışımımızdan 2 tepsi dereotlu poğaça çıktı. Ben bir tepsiye çörek otu da ekledim. Diğerini sadece yumurta sarısı sürerek yaptım. Dereotlu poğaçalarımız hazır. Şimdi fırına giriyorlar.
Aferin.
Evet sevgili arkadaşlar, dereotlu poğaçalarımız hazır. Bugün bize kahvaltımızda eşlik edecekler. Hepinize denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel kıyır kıyır bir poğaça oluyor. 5 çaylarınıza da eşlik edebilir. Herkese afiyet olsun.